Yılmaz abi hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi uzun zamandır savaş muhabirliği yapıyorsun. Çeşitli savaş bölgelerinde bulundun. Neden savaş muhabirliğini tercih ettiniz?
Aslında bu serüven bütün gazeteciler için istenen bir şeydir. Özellikle yani gazetecilik tekniği açısından yani ihtisaslaşmanın, branşlaşmanın önemli görüldüğü dönemlerde daha da önemliydi. Daha da tercih sebebiydi. Sebebi şu aslında, ya biraz gazeteciliğin aslında zirvesi sayılır. Yani şöyle zirvesi sayılır. Bir kere nereye bakmayı bilen, yani bakacağı yeri bilen bir muhabir için hiç obje, unsur, öge ayırmadan, an ayırmadan bütün sahanın size haber sunduğu bir alandır savaş muhabirliği. Yani orada yani karınca, tarlalar, bombalar, kuşlar, işte orada bozulan bütün denge, yani bombalarla ve işte o birbirini öldürmek isteyen insanların ya da işte üstün gelmek isteyen insanların diyelim, hani sıfır noktasından bakarsak. Her yanı haberdir savaş muhabirliğinin. Ama mesela bunun dışında hangi alana gidersen biraz deşmen lazım yani. Haber biraz araman lazım. Yani biraz hani bazen aslanın midesindedir, ağzındadır. Yani ama diğeri öyle değil. Yani bir sürü bir sürü şeyin arasında, yani kadın objesinden, işte dediğim gibi oradaki doğa, evler, tarihi unsurlar, kuşlar, çocuklar, silahların kendi soğuk yüzü, her şey her şey haberdir.
Ayrı bir atmosferi var.
Sadece sana oradan birisini çekip almak kalıyor. E ama öbür türlü mesela oturuyorsun, işte mesela şimdi yani savaş bölgesi dışında kaldığın zaman ya düşünüyorsun bir sürü zor, sen zorluyorsun yani şey arıyorsun veya en iyisini arıyorsun ya da işte ne yapabilirim? Çünkü her şeyde haber değildir. Hani özellikle de günümüzde yani herkesin fotoğraf makinesi alıp Twitter'ın veya işte diğer sosyal mecraların bilgiyi çok ucuza öldürdüğü. Bu, bunu net böyle söyleyebilir. Çünkü öldürüyorlar yani. Çünkü nereden bakacağını, nasıl yorumlayacağını, onun nasıl verileceğini veya çok ucuzlatarak, değersizleştirerek çok kısa sürede de öldürüyor. Yani Twitter'da bugün dolaşıma girip de aslında iyi bir gazetecinin elinde tüm dünyayı sallayacak bir hadise çok basit bir şekilde alay konusu da olabiliyor. Ya da çok ucuz dramayla da yani ajite edilerek de öldürülüyor. Yani ama o, o olay mesela gerçek bir gazetecide olsa belki çok eğlenceli ya da belki çok dramatik ama çok enfes bir şey ortaya çıkabilir. İşte bu, bu yönüyle baktığın zaman yani spor muhabirliği, magazin muhabirliği, ekonomi muhabirliği ya da işte gündem iç haber yani yerel gündem ya da işte ülke ulusal gündem ne dersen de hiçbiri diğeri kadar seni parlatacak bir şey değil yani. İnsan yani bir muhabirin en hızlı yükselebileceği, en iyi kendini çok çabuk gösterebileceği alan da aynı zamanda yine savaş muhabirliğidir. Yani o bir olayınız bir elli yıl gidebilir yani bir şey yakalamanız ama diğer türlü şansınız yüzde yetmiş, yüzde seksen daha kısıtlıdır. Yani biraz yani savaş muhabirliği işte Her muhabirin aslında hayatının farklı evrelerinde kendini bulduğu bir alandır bir anlamda yani. Bu dünyada da böyle yani. Kimse ya ben savaş muhabiri olacağım ya da ben savaş muhabiri olmalıyım. Öyle değildir yani. Yani yüzde yüze yakını şartlar, bulunduğu ortam, önüne çıkan imkanlar belki veya imkansızlıklar bazen onu oraya sürükler yani. O çok böyle özel bir tercih alanı değil.
Peki tehlikesini nasıl sindirebiliyorsunuz, kabullenebiliyorsunuz? Ölümcül bir konu sonuçta.
Tabii şimdi şöyle mesela ben adım adım yani ilk mesela savaşla ilgili ilk bölge yani savaş bölgelerinde bulunduğum dönemde ya bir normal bir tüfek yani makinalı tüfek istersen işte Amerikan ister Rus normal bir yani bir, bir keleş Kaleşnikov yani adım adım hani yaklaşıp bir tehlikeli olabiliyordu yani ürkütebiliyordu. Ama mesela özellikle Suriye sürecinde tank falan sıktığı zaman dön- dönüp bakmıyorsun bile.
Normalleşiyor.
Yani bir gün Halep'ten geliyordum. Birkaç tane bizim Türkmen arkadaş vardı. Birkaç tane Arap yani Özgür Suriye Ordusu'ndan iki bin on iki sonuydu zannediyorum. Kindi Hastanesi vardı. Daha sonra muhalifler aldı ama patlatmışlardı. Tamamen çökermişlerdi. Çökertmişler daha sonraki süreçlerde ama Kindi'nin cephesinden geçerken bir baktım. Ya yanımızda bizim arabayı yani inan bizim arabanın iki üç kat büyüklüğünde bir füze gidiyor yanımızda yani. Bizle beraber gidiyor füze de yani sol tarafta unutmuyorum.
Allah Allah.
Çünkü Halep'ten Rif'e doğru gidiyorduk. Ya bildiğin füze gidiyor yani hani <laughs> yanımızdan geçti gitti.
Senkron bir şekilde.
Tabii yani bir hafif yüksekti ama senkron daha hızlı gidiyor. Baktım gidiyor yani. Hani bina kalkmış gidiyor gibi yani öyleydi. Ama sonra mesela ben tank mermisi yedim, uçak, havan zaten çok adiyattan. Arabamız, bulunduğumuz araba elli kere kurşunlandı. İşte ben yaralandım. Varil bombası mesela üç dört tane ayrı bölgede, özellikle Hama, İdlib bölgesinde. Olduğumuz nokta vuruldu. Ya sonra artık çok adiyattan geliyor yani. Hatta kendini unutuyorsun. Ya çok oldu. Ya çocuk var mı? Kadın var mı ortamda? Veya durumu kötü olan var mı? Çünkü o, o hiç başka bir şey. Çünkü bir bakıyorsun kemikler falan fırlamış, birinin diz kemiği fırlamış, birinin kolu kopmuş falan. Mesela öyle şeylerde kendini unutuyorsun. Hemen yani birkaç saniyede toparlanıp orada biri yani yardım etme gibi bir şey oluşuyor. Yani artık çok klişe olacak belki ama ya içselleştiriyorsun yani o füzeler falan filan hiç sürpriz gelmiyor yani. Ama mesela ilk ilk tabii ilk irkiliyorsun yani.
Doktorlar gibi.
Dedim ya kaleş on on beş mermi sıksa panikliyorsun yani. Mermi bize mi geliyor? Yakında mı? Nereye atıyor? Kim atıyor? Ya veya o patlamalar işte o biraz soğuk yani. Merminin yüzü soğuk ama sonra yani inan ya sana füze bile korku vermiyor yani. Çok normal oluyor. Oturuyor, yemek yiyorsun, şakalaşıyorsun. Duymuyorsun yani. Mesela Deir Zor'da çok yoğun bir çatışma vardı. Ben hem Rakka'nın ilk alındığı dönem iki bin on üçte o bölgedeydim. Hem Deir Zor'daki o çok zor yani yanımda iki üç tane hatta bize koruma vermişlerdi orada mücahitler. Orada yanımızdaki çocuk şehit olmuştu. Yani elli kişi, altmış kişi, yetmiş kişinin özellikle varil saldırılarında görüyorsun. Ya da çok sıcak savaşlarda işte Cisir Savaşı'nda, Hama'da bütün her yerin yani karışık rejimden de var.
Ama yüzlerce iki yüz üç yüz kişilik ölüm tarlalarını gördüm. Yani ölüm sahalarını gördüm. Hepsi tarla olarak değil, yani şey anlamında söylüyorum. Binanın her yeri öyle olabiliyor. Yine bu şeyde çok yoğun bir savaş olmuştu. Matar Mınlık'ta çok çetin bir savaş olmuştu o dönem. Ya çok garip şeyler gördük yani. Birçoğu yani kendine bile anlatamayacağın tabii dram, trajedi de var bu işin içerisinde. Ha kendini siliyorsun artık ya. Sen bir özne değilsin artık orada. Yani senin korkularının, senin oradaki sadece şunu hissediyorsun belli bir, yani ne olursa olsun ben buradaki bu hadisenin yakıcı tarafını yansıtmalıyım diye düşünüyorsun. Yani orada kendini buna yani Allah tarafından Allah'ın sana oraya özel görevlendirilmiş ve o mevzuyu, o yakıcılığı aktarman gerekiyor. Ve sen sanki bunun için seçilmişsin. Yani böyle bir hisse kapılıyorsun. Ama merkezde sen değilsin dediğim gibi. Yani objeden olaya doğru. Ama bunu tabii suistimal etmek isteyen insanlar da çok fazla kendini ön plana atarak, bütün objeyi kapatarak, bütün o trajediyi kapatarak orada bağırıp çağıranları da görüyorsun yani. O da biraz yani kısa yoldan şöhret olmak. Çünkü bombalar, insanlar bağırıp kaçışmalar, işte o olağanüstü tahribatta yani kendini bir yerden çıktığın zaman da çok kestirmede bir şöhret yöntemi veya yani normal haber, yani normal bir gazete yirmi senede kat, ede, kat edebileceği mevz, mevziyi sen üç ayda kat edebilirsin savaş sahasında.
Savaş bölgesinde yaşadığınız olumsuzluklar normal hayatınızı da olumsuz yönde etkiliyor mu peki?
Yok yani yani savaşa
Yani Türkiye'ye döndüğünüz vakit nasıl bir psikolojide oluyorsunuz?
bir an önce geri dönmek istiyorsun. Yani oraya dönmek istiyorsun. Yani öyle bir kabustan kaçıyor gibi değil. Alanı boş bıraktım veya içinde böyle bir şey var. Yani belki tabii bu biraz Müslüman olmanın verdiği bir şey. Daha sınırı geçerken deli gibi özlüyorsun yani. Tekrar orada olmalıyım diyorsun. Veya orada mesela bir çatışma olduğu zaman, bir olay olduğu zaman orada bulunmamak çok canını yakıyor insanın. Ve buraya geldiğin zaman mesela özellikle İstanbul'a geldiğim zaman ya diyorsun ki yani orada bunlar olurken bunlar ne yapıyor diyorsun yani. Böyle bir ciddi anlamda entegrasyon sorunu yaşıyorsun. Çok sorguluyorsun hani hakikaten yani belki yargılıyorsun. Mesela ben geliyordum burada bakıyordum işte Araplar veya işte Türkler fark etmiyor. E işte eğleniyor falan. Hani diyordun ya Allah Allah yani bu çok uzak bir yer değil ve bu ülke bu işin bir şekilde içerisinde. Yani mesela Fırat Kalkanı'nda, Usun Zeytun'da. Ya çok anlam veremiyorsun. Ya biraz da şey bakıyorsun artık yani acıyorsun belki, biraz müstehzi bakıyorsun. Nasıl bunlar yani bu kadar şuursuz olabilir? Yani nasıl böyle görebilir? Ama psikoloji açısından sorarsan ya bu ya ben halen mesela ya çok çok sık çok şey yani sıçrayarak uyanıyorum. Hep o bombardımanlar falan daha çok uyku halinde seni terk etmiyor yani. Bu, bunlar kalıyor. Bunları atamıyorsun yani üç sene beş sene yani gitmiyor yani. Yani bu tip bireysel ya da işte psikolojik etkileri silinmiyor. Yani kalıyor. Bence ölene kadar da kalacak.
Bölgede hiç tehdit edildiniz mi?
Çok yani kaçırıldım defalarca. IŞİD kaçırdı üç dört defa. Başka çeteler kaçırdı. Bu hırs, hırsız.
Ne istediler kaçırdıklarında?
Ya farklı şeyler istendi yani. Tek bir şey değil. Başka yani biraz yani birçok arkadaşımız aynı sonucu ya da dünyada birçok gazeteci aynı şey ama bazen siyasi olabiliyor bu. Bazen işte mesaj verme olabiliyor. Ama mesela IŞİD'in şeyi belliydi yani. IŞİD'in ikisi bizim birisinde yani mucize eseri kurtuldum. Hatta ikisinde. İşte Erdoğan'ın ajanısın, mürtetsin. İşte çok klişe yani bildiğimiz IŞİD, DAEŞ mantığının işte harici, tekfirci ya da işte <laughs> sosyopat, asosyal. Buna benzer şeylerle kaçırıldım ama her şeye rağmen savaş meydanının da kendisinin kendisinde oluşan bir güveni var yani. Bir güven fısıldıyor yani. Ayrı bir şey. Yani bu mesela savaşın olmadığı bir bölgede kinden seni daha daha iyi hissettiriyor yani. Bilmiyorum neden ama yani onun da böyle bir, bir değişik bir rahmet iklimi var. Diyor ya seni çekiyor yani. Sanki bir şey yutuyorsun yani o an. Yani farklı bir şey, bir heyecan yutuyorsun. Yani birçoğu yani birçok savaş muhabirinin işte ben de röportajlı kitaplarını okuyorum ya da okudum. Yani bazıları adrenalinle falan filan açıklıyor ama değil yani. Adrenalin değil. Çünkü adrenaline götürdüğün zaman bu kadar kan yoğun bir coğrafyayı artık biraz bu sadizme falan gider yani. Veya sadomazoşizme gider. Çünkü hani sen de parçası oluyorsun, yaralanıyorsun, düşüyorsun, kalkıyorsun defalarca yani. İşte varil yiyorsun, ne demek? Bina üstümüze çöktü yani defalarca. Kaç tane? Ya bunlar yani herkesin çoluğu çocuğu var veya umutları var. İşte insan hayata da bir tutunmak istiyor. O yönüyle de bakarsan yani çok güçlü yanlarından yakaladığı gerçeğini de kendi kendine itiraf ediyorsun. Macera değil yani. Maceracılık değil. Zaten belli bir, yani ben en azından işte kırklı yaşlarda bu işleri de yani otuz beş Suriye Savaşı'nı söylüyorum. Macera için yani hani yirmi beş yaşında yirmi yaşında belki düşünüyorsun ama benim için değildi yani. Hani biliyorsun niye orada olduğunu.
Gazeteciliğe yeni başlayan arkadaşlara ne tavsiyelerde bulunursunuz abi?
Ya branşlaşma bence yani internet ortamında sahadan ziyade daha çok yani dünyayı okuma, ajans haberciliği falan gelişiyor. Ya ben gazeteciliği nereye bakacağını bilmek olarak görüyorum. Hep böyle inandım yani. Hani ama farklı yere bakmak. Yani bunu söylerken farklı yere bakmak. Şimdi iki tip gazeteci var. Bir gazetecilik tipi bir olay olduktan sonra onunla alakalı farklılık yakalamak ister. Tamam mı? Yani işte bir yerde bir patlama olduğu zaman işte patlamanın sebebi, gerekçesi, terör örgütü mü, elektrik trafosu mu, doğal gaz mı? Orada kömü mü vardı? Defineciler bir şey mi eşiyordu? Tavanda daha önce evde oturan birisi T N T kalıbı mı? Mesela bunlara bakar atıyorum yani. Hani arka plan farklı. Ama bir tip gazeteci de var. Bunun çok daha ötesinde patlatmayı yakalar. Patlayacak yerin keşfeder. Patlatmayı bilir. Patlatmayı izler. Yani olayın hani bütün içerisindedir yani. Hani onu yakalar yani. Mevzu nerede, kimdir, bağlantıları. Ama olay olduktan sonra bir hadisenin derinleştirmesinden ziyade kendisi yeni olay üreten, kendisi bir olayı ortaya çıkaran. Hani araştırmacı gazetecilik genel anlamda ama bu, bu iki tip gazeteci var. Yani bir olmuş bir olayın üzerinden farklılık yakalamak, bir de o hadiseyi komple yani patlatmayı kendisi yapacak anlamı çıkarmasın kimse. Yani o işin öncesini bilen, bulan, yakalayan, onun o derinliği çözen gazeteci. Yani benim bir yani benim nazarımda ben bu e, ikiye ayırıyorum. Yani yeni başlayan, yeni başlayan arkadaşların ya herkesin baktığı yere değil ama e, özel şeylere bakması e, ve biraz da bu işi ya bir tornacı gibi, yani bir kaportacı gibi. Çok böyle modern mühendisliği falan örnek vermiyorum. Çünkü bu iş öyle çok masadan falan masa başında öğrenilecek bir şey değil. Onun için özellikle sanatkar veya işte daha böyle emek egemen işleri örnek veriyorum. Sahayı sevecekler. Yani çeşni katabilir ama bir alanda uzlaş, uzmanlaşması gerekiyor. Yani bir gün ne bileyim kuru bakliyat haberi yapıp ertesi gün Hama'yı, Dera'yı, ondan sonraki gün Libya'yı, ertesi gün Guatemala, Guatemala'yı falan konuşacaksa o habercilik olmuyor. Başka bir şey oluyor. Hiçbirini tam yapamıyor ve hiç hani sadece sektör değişimi değil, alan konusunda da uzmanlaşması gerekiyor. Yani işte mesela Irak biten bir hadise değil. Suriye biten bir hadise değil. on senede devam, otuz sene daha devam edecek. Mesela Libya veya Latin Amerika'ya çalışacaksa yine orası da bir cevher. İşte Asya'yı çalışacaksa yani kendi alanında alanlar tespit edip bir yerde çok iyi uzmanlaşması lazım. Zaten mesela bir yerde çok iyi uzmanlaştığı zaman o şablonu çok kısa sürede, yani Afganistan'a da gitse o mesela o savaş şeyini aldıktan sonra Afganistan'da da zorlaşmaz. Ya da yarın atıyorum Ukrayna'da savaş oldu. Oraya gider, orada da alacağını alır. Ama bir alanda uzlaş, uzmanlaşmadığı zaman, yani böyle part time geçici işte veya o yükselen dalgaya bineyim dediği zaman hiçbir alanda doğru düzgün ürün vermiyor, veremiyor.
Son zamanda çokça tartışılan bir konuyu sormak istiyorum. Sizce Türkiye'de basın özgür mü veya basın özgür olmalı mı? Yani bir hakkaniyet nazarıyla baktığımız zaman bir taraf tutmamız gerekiyor mu? Yoksa tamamen objektif olup bir taraf gözetmeden mi haberleri sunmak gerekiyor?
Ve habercilik eski dönemde hikayecilik vardı. Onlar da haberciydi. Yani bir yerde bir olay olur. O olay, yani bizim kendi Türk tarihi açısından bakıyorum ya abi.
Vakanüvisler tarzında mı?
Vakanüvis'in biraz daha efsaneleştirerek, yani çok basit bir olay, yani atıyorum işte o hikayeci Sivas'ta olan bir olayı işte Tokat'ta, hatta bırak Tokat'ı işte e, e, tabii yani Isparta'ya, Afyon'a git, gidip şimdi gazeteci zaten eğer işte burada bu masa yayın esnasında ortadan kırıldı, çöktü.
Hmm. Dede Korkut masalları gibi.
Ondan sonra işte bu laminat içerisinde işte saman var. Sonra o arada kablo takıldı falan. Mesela olayı anlatırken mutlaka kanatlandırman lazım. Çünkü aslında haber kendisi soyut anlamda ölü bir şey. Yazıyorsun. O ölüyü sen, yani o ölüye bir ruh üflemek zorundasın.
Olmuş bitmiş bir olayı anlatıyorsunuz sonuçta.
Aynen öyle. Yani cesedi kaldıracaksın yeniden. Yani o yani onu yeniden ruh üfleyip ayağa kaldıracaksın. İşte orada senin maharetin başlıyor işte. Gazetecinin mahareti orada başlıyor. Yani coşkulu mu anlatacak ya da nereye kadar coşturacak meseleyi. Çünkü okutturman gerekiyor.
Yani benim Twitter'dan hani biraz önce söylediğim örnekte farkım ne olacak? Ya bunu bir şekilde okutturacağım. Okutturmak için de yani onun gerek öncesi, gerek oluş, gerekse oluşa ve sonrasına ait bir şeyler katmam lazım. İşte onu, o ruhu ben üfleyeceğim. Yani onu ben canlandıracağım. İşte orada şey faktörü devreye giriyor. Yani senin klasın, o kel, yani şeye verdiğin, yani bir şair, bir edebiyat unsuru olarak bakarsan o hadisenin neresinden tutup ya da kaç yerini nasıl entegre edip okuyucuya, yani hele günümüzde okumanın çok düştüğü bir şeyde çok kısa, çok öz ve güçlü, coşkulu verme işte. Zaten gazetecilik hadisesi orada başlıyor. Yani senin bir trollden ya da bilmem herhangi bir Twitter bilmem yazarından farkın da burada başlıyor ya da işte blog yazarından farkın. Ya ölmeyecek bir meslek ama dediğim gibi yani hikayeciler nasıl olayı, tabii ki yani gazetecilik sonuçta gerçeğe dayanmak zorunda ama gerçek dediğimiz şeyin de canlanması lazım. Yangın oldu, bitti. Ya bunu canlandıracaksın. Çünkü zaten olduktan sonra aktarıyorsun. Yani gazete, yazı, yazım açısından söylüyorum. Yoksa televizyonda anlatıyorsun ki o da öyledir. Yani adam yangının önünde dururken on tane adamı orada tutarsın. O, onu da farklı bir heyecanla şeyi verir, hadiseyi verir. Biri yaşar yani. Ya alevi yaşar. Oradaki çığlığı yaşar. İçerideki hayvanları, canlıları, oradaki adamın servetini, arabasını, mobilyalarını ya da işte hatıralarını, duvarın, duvardaki sinen yaşanmışlıkları yaşar. Bir başkası ölü gibi, ceset gibi anlatır geçer.
Basın özgür mü abi? Özgür olmalı mı?
Ya çok klişe bir şey söylemek lazım. Yani ya söylenecek daha doğrusu her şey klişe olacak. Ya herkes durduğu yerden buna bir cevap verir. Yani işte C H P ekseninden bakarsan şu an C H P'nin veya işte karşıt, karşıt dediğin yani şu an işte AK Parti karşıtları açısından yerleri de sürünüyor basın özgürlüğü.
Muhalefet.
Ama mesela yirmi sekiz Şubat'ta biz aynı işte Kemalist anlayışa ya da işte vesayet mantığına karşı biz inanılmaz şekvacı ve işte buna karşı mücadele ediyorduk. Yani burada bir tek tip bir yorum yapmak gibi bir lüksü yok gazetecinin. Ama ya özgür olmalı. Neye göre özgür olmalı? Sınır, çünkü evet ya sonuçta bir devlet, bir ortada bir otorite var.
Tarafsız olmalı mesela.
Siz o otoritenin neresinde duruyorsunuz? Cevabınız ona göre şekillenecek. Yani ha şu an söylenenler ama yirmi sekiz Şubat'ta olanlara baktığın zaman ben çok net söyleyebilirim. Bugün yirmi sekiz Şubat'a oranla briefinge katılıyordu gazeteciler yani.
Haberler başka yandan yapılıyor.
Askerler hepsini topluyor. Bir tanesini değil, hepsini topluyor, briefing veriyordu. Şimdi burada bir özgürlükten bahsedemezsin. Ama bugün için sorunlar var mı? Tabii ki çok ciddi sorunlar var. Ama işte mesela H D P'nin özgürlük talebini baz alırsan ya diyor ki biz açıkça işte Öcalan diye bağıralım.
Özellik.
İşte Türkiye Diyarbakır'da işgalci diyelim. Şimdi bunu basın özgürlüğü olarak tanımlayamazsın. Yani herkesin dillendirdiği bu anlamda ya da öznelleştirdiği özgürlük farklı, kendi durduğu yerden bakıyor. Ama nötr olarak bakmak gerekiyorsa ya tabii ki haber, insanlar haber almalı yani. Diyarbakır'dan da doğru haber almalı. AK Parti ile alakalı da C H P ile ilgili de doğru haber almalı. Çok mu rahat bir ortamdayız? Bunu söylemek <laughs> ya sahtekarlık olur. Ama yani mugalata veya işte <laughs> biraz şeyi dolaştırma adına söylemiyorum. Yani Dünyanın hiçbir bölgesinde, hiçbir zaman diliminde buna verilecek böyle çok güçlü ve çok net birkaç cümlelik bir cevap yok yani. Çünkü hani Marx diyor ya, hakim şey, hakim sınıfın ideolojisidir. Hakim ideoloji, hakim sınıfın ideolojisidir. Ya kim gelirse bir ötekileştirdiği ya da işte muhalif gördüğü bu durumdan e, şikayet edecektir. Bizim de kendi işimizde bunu tartışmamız yani İslami ya da Müslüman gazeteciler için gerekiyor ama biz de vereceğimiz cevap ke- kendi açımızdan olacak yani. Ama gene yine çevreye bakarsan, yani Amerika'yı baz alırsan, işte Rusya'yı baz alırsan, işte Yunanistan'ı, Kıbrıs'ı, Suriye'yi, Irak'ı baz alırsan, hani tek, sadece daha kötü olanlar örnekleri vermiyorum ama herkesin kırmızı çizgileri var ya. Şimdi bugün Amerika'daki en büyük operasyonların askeri olandan daha çok şey nedir? İşte C N N'dir, B B C'dir. İngiltere'ye bakarsın aynı. Yani Fransa'ya bakarsın aynı. Yani bunlar konvansiyonel saldırı aracı aynı zamanda ya da toplum hazırlama aracı. Bu açıdan baktığın zaman adam ne kadar sana tahammül eder? Yani Amerika, Irak'ta ne kadar sabote eden bir yayına. Çünkü gittiler orada canlı yayını kurdular. Canlı verdiler mesela işte bir terör falan. Ama sonra mesela yirmi sene sonra baktığında olayın hepsinin yalan olduğunu anladın. Ama o gün inanılmaz bir kamuoyu oluşturdular ve bunu uçaklarıyla yapmadılar. Kameralarla yaptılar. Yani bir tane de çatlak ses çıkmadı. Çıkmayacaktı. Yani o en azından o daha sonrasında başka gelişmeler yaşandı. Ya da işte bugün Beşar Esed'de şimdi bakıyorsun. Türkiye'ye bakıyorsun. Türkiye ile ilgili inanılmaz eleştiri yapanların Esed'e karşı, İYİ Parti de buna dahil, şey gibi gösteriyorlar burayı. Yani bu, e, e, ya demokrasi cenneti falan, özgürlük cenneti.
Kahraman gibi.
E şimdi yani Şam'da bir adam <laughs> Erdoğan adına ağzına alsa, yani bildiğimiz için söylüyorum. Ya bütün ne kadar tanıdığı akrabası, <laughs> yedi şeyi var, kökü kökeni var. Silerler, mahvederler yani. Ama mesela Türkiye'de Türkiye'de basın özgürlüğü özgürlüğüyle ilgili şikayeti olanlar Esad'ı çok seviyorlar mesela. Öyle değil mi?
Evet.
Beşar'ı. Ya bu işte baktığın yere bağlı yani nereden bakıp nereden neyini yorumladın. Ama sorunların olduğunu kabul ediyorum. Kesinlikle bir özgürlük alanı, ciddi bir özgür, özgürlük alanı tahsis edilmesi lazım. Ama bu çok idealize bir şey olur. Ama öyle bir tahsiste mutlaka hakim ideoloji ya da iktidarı sınırlandırmaya iter. Yani bunun ikinci bir alternatifi yok. Olmamış yani. Çünkü idealizmle gerçeklik birbirinden koptuğu zaman ayakları yere basmayan bir takım ütopyaların esiri olursun. Medeniyet tarihinde böyle bir şey yok yani. İşte bakıyorsun her medeniyette gazeteci dedi işte o şairler mesela hep sultanların istediği şarkıları söylüyor, istediği bilgileri veriyor. Onlara işte övgüsünü ona göre belirliyor. Eski dönem farklı medeniyetler için söylüyorum. Yani bu, bu anlamda bir asr-ı saadet yok yani. Olmayacak.
Yılmaz abi çok sağ ol. Geldin, şeref verdin.
Teşekkür ederim. Allah muvaffak etsin.
Eyvallah, Allah razı olsun abi.